Bir modellik işi kabul ettikten sonra, bir kadın her şeyini bilen maskeli bir adamla uyanır. Serbest kalıp kalmayacağı belirsizken, adamın sadece fidye istemediğini fark eder. Pazartesi sabahı sessiz bir ulaşım merkezine bir araba yanaşır ve planlanmış fotoğraf çekimi için gelen model Jessica'yı bırakır. Arabadan indiğinde etrafındaki sessizlik onu rahatsız eder. Telefonunu kontrol eder ve kendisine verilen numarayı arar, ancak kimse cevap vermez. Yalnız ve doğru yerde olup olmadığından emin olamayan kadın, hızlıca bir selfie çeker ve karışıklığını ifade eden kısa bir notla Instagram hikayesine yükler. Cevap alamayınca tanıdık bir şey ya da biri bulma umuduyla dolaşmaya başlar. Kısa bir mesafe ötede bir depo kapısı yukarı doğru kaymaya başlar ve bu onun dikkatini çeker. Merak ve endişenin birleşimiyle içeri doğru adım atar ve birinin onu duyması umuduyla seslenir. Aniden biri arkasında belirir ve boynuna bir şırınga saplar. Enjekte edilen madde etkisini gösterirken vücudu gevşer. Jessica bilincini kaybederken gizemli bir yabancı onu aracına yerleştirir. Kadını kaçıran adam Todd, yanında otururken, aracı süren suç ortağı sessizce sürmeye devam eder. Ancak Todd'un içinde bulunduğu ikilemi fark eden sürücü, bu yumuşamayı sessizce yargılar. Çok fazla konuşmadan, patronlarının talimatıyla artık onun hizmetlerine ihtiyaç duyulmadığını belli eder. Gerilim dolu sessizlik bir anda arabanın arkasından gelen yüksek bir gürültüyle bölünür ve araç kenara çekilir. Todd arabadan iner, bagaja yürür ve kapağı açar. Model uyanmıştır. Göz kapakları odaklanmamış bir şekilde titrer, ağzı bantlıdır ve dudaklarından kısık bir itiraz sesi gelir. Jessica, hayatta kalmak istiyorsa sessiz olması gerektiğini hatırlatan bir bakış atar. Adam tek kelime etmeden bagajı tekrar kapatır. Nihayet eve vardıklarında Todd'un suç ortağı, ona ortaklıklarının sona erdiğini hatırlatır. Ancak Todd, durumu tek başına idare edemeyeceğine inanır. Umursamaz olan adam sadece gitmesini söyler ve sinirle ortamdan ayrılır. Salı günü Jessica, elleri yatak demirlerine kelepçelenmiş halde, tanımadığı bir odada uyanır. Yakındaki küçük bir su kabını fark eder. Susamış ve çaresiz bir şekilde suya ağzıyla ulaşmaya çalışır, ancak zincirler onu engeller. Maskesinin arkasında hala kimliği bilinmeyen adam odaya girer ve mücadelesini fark eder. Sessizce, ayağıyla su kabını ona yaklaştırır. Sakin bir şekilde aç olup olmadığını sorar. Kadın başını sallar. Bunun üzerine adam sessizce çıkıp ona yemek hazırlamaya gider. Adam dışarıdayken Jessica yardım çığlığı atar, ancak adam bir kase yemekte döndüğünde sessizliğe bürünür.
Bu sırada Jessica'nın arkadaşı Amber, mesajlarına yanıt alamadığı için endişelenir ve bir polis memuruyla iletişime geçer. Polis, önce modellik ajansına ulaşmasını önerir. Uzak evde maskeli adam tekrar gelir ve Jessica'ya yakında yapılacak olan açık artırmada başlangıç fiyatının 30.000 dolar olduğunu söyler. Şoke olan kadın ne istediğini sorar. Adam, bunun en yüksek teklif verene bağlı olduğunu söyler. Ardından başka bir seçenek sunar, zengin bir akrabasından 250.000 dolarlık bir ödeme alabilirse, onu serbest bırakacaktır. Gözyaşlarını tutarak böyle biri olmadığını söyler. Ağlamaya başladığında adam onu küçümseyerek yeni sahibine hazırlanmasını söyleyip odadan çıkar. Bu sırada Jessica'nın eski sevgilisi Von, kadının annesi Sally'yi arar ve haber alamadığı için endişelendiğini söyler. Kadın, kızının büyük ihtimalle iş gezisinde olduğunu ve Von'un artık öncelik olmadığını belirtir. O, oğlu Zeki hakkında sorunca kadın soğukça çocuğun yalnızca pazar günleri onu göreceğini söyler ve telefonu kapatır. Eve döndüğümüzde Jessica, artık onu serbest bırakıp bırakamayacağını sorar. Maskeli adam, patronunun katı emirleri olduğunu söyleyerek bunu yapamayacağını belirtir. Model onu alaya alır, patronunun daha çok kazanacağını ama tüm riski onun alacağını söyler. Adam etkilenmeden çıkar. Başka bir yerde Amber, Jessica'nın ajansı Al'ı arar. Adam onu temin eder, her şeyin yolunda olduğunu söyler. Amber bu söze inanır, gerçeklerin çok daha karanlık olduğunun farkında değildir. Esaret altındayken Jessica, durumu lehine çevirmeye çalışır ve adamın güvenini kazanmak ister. Onu övüp yakışıklı olduğunu söyler. Duygusuzca maskesini ilk kez çıkarır ve adının Dan olduğunu söyler. Kadın neden kendisini seçtiğini sorar. Adam, seçimi kendisinin yapmadığını, Dark Plague adlı bir organizasyonun güzel kadınları açık artırmaya çıkardığını anlatır. Model, etkilenmiş gibi davranarak özel biri olmadığını ve yalnızca tek kişi olduğunu sandığını söyler. Aslında özel olduğunu çünkü ilk defa bir kadına yüzünü gösterdiğini itiraf eder. Kadın oyuna devam eder ve bu işi daha önce kaç kez yaptığını sorar. Adam daha önce de yaptığını belirtir. Ona zarar vermek gibi bir niyetinin olmadığını, polis karışmadığı sürece onu güvende tutmanın kendi görevi olduğunu söyler. Sonunda haber Sally'e Al aracılığıyla ulaşır. Polisi aramaya hazırlanır ama adam onu hızla uyarır, polisin devreye girmesinin kızının hayatını tehlikeye atabileceğini söyler ve fidye olarak 250.000 dolar bulmaları gerektiğini belirtir. Anne panikler çünkü o kadar parayı bulması imkansızdır. Öfkeli ve çaresiz bir şekilde ajandan çocuğu için bir şey yapmasını ister, sonra telefonu kapatır. Çarşamba günü Dan, Jessica'ya kötü haberi verir, hiç kimse onun için fidye teklif etmemiştir, onu yanına alan modellik ajansı bile. Bu sırada Sally, Al ile iletişimini sürdürür ve polisin devreye girmesini sağlayacak ama suçluları uyandırmayacak bir yol bulmaya kararlıdır.
Cumartesi gününe kadar bir ilerleme kaydedilmezse, risk ne olursa olsun polise kendisi gitmeye karar verir. Issız evde Jessica artık dayanacak gücü kalmadığında, korkusu öfkeye dönüşür ve Dan ile yüzleşir. Bu operasyon içindeki rolünü küçümser, onu acınası bulur. Dan'ın sakin tavrı bozulur ve kendini savunur. Sadece işini yaptığını ve bunun yapabileceği tek şey olduğuna inandığını söyler. Ona karşılık olarak Jessica'nın yetişkin film endüstrisindeki geçmişine gönderme yapar ve ondan daha kötü biri olduğunu ima eder. Jessica geri adım atmaz. Sadece işini yaptığını ve en azından çalıştığı adamların iyi para verdiğini söyler. Sonra bir fikir gelir aklına, eğer mesele paraysa, belki kendi kitlesini kullanarak kendi fidyesini toplayabilir. Dan bu fikri hemen reddeder, çünkü internette yapacağı her şeyin izlenebileceğini söyler. Ama kadın ısrar eder, hızlıca para kazanmak için bir cihaz ödünç almak ister. Dan tekrar reddettiğinde, ona da kendisi gibi bir tutsak olduğunu söyler. Adam bu fikre güler ve emirlere uymak zorunda olduğunu hatırlatır. Hatta örgüt için önemli bir varlık olduğunu söyleyerek kendisiyle övünür. Konuşma giderek sertleşir, sesler yükselir ve tam o anda ön kapıdan sert bir tıklama duyulur. Dan hemen kadına sessiz kalmasını söyler ve dışarı bakmaya gider. Kapıda sessiz ve hareketsiz duran maskeli bir adam vardır, bu yüzden havaya bir el ateş eder ve yabancıyı uzaklaştırır. Geri döndüğünde tutsak kadın, korkudan titreyen sesiyle silah sesini sorar. Adam sakin bir şekilde, onun kendisini isteyen ama para ödemek istemeyen biri olduğunu açıklar. Bu gerçekle yüzleşmek Jessica'yı derinden etkiler. Durumunun ne kadar tehlikeli olduğunu ilk defa gerçekten anlar. Korku göğsünü sıkıştırır ve adamdan yanında kalmasını, onu korumasını ister. O gece kadın uykusunda sessizce ağlar, adam ise nedenini bilmeden yanına uzanır ve nazikçe onu kollarıyla sarar. Perşembe sabahı Jessica, kendisini yatağa tekrar kelepçelenmiş halde bulur. Dan, tekrar maskesini takmış şekilde, dışarı çıkması gerektiğini söyler. Jessica önce tuvalete gitmesi gerektiğini söyler, bu yüzden Dan onu çözer. İçerideyken küçük pencereden dışarı bakar ama yalnızca ağaçlar ve toprak vardır, ne ev ne yol ne de umut görünür. Direnmeden yatağa geri döner ve adam bileklerini yeniden kelepçeler, ardından kapıyı kilitleyip çıkar. O çıkar çıkmaz Jessica kelepçelerden kurtulmaya çalışır, döner, çeker ama nafiledir. Başka bir yerde Sally sonunda Von'u arar ve kızının kayıp olduğunu, fidye karşılığında tutulduğunu söyler. Adam şoke olur ve neden polise gitmediğini sorar. Anne, polis işin içine girerse suçluların kızını öldüreceğini açıklar. Umutsuzluk içinde ona yalvarır çünkü yardım isteyebileceği başka kimse yoktur.
Von sakin ama endişeli bir şekilde yardım etmeyi kabul eder ve şimdiye kadar bildiği her şeyi anlatmasını ister. Eve döndüğümüzde Dan, hijyen kiti ve temiz kıyafetlerle geri döner. Jessica'ya kötü koktuğunu, bu yüzden duş alması gerektiğini söyler. Kadın utansa da minnettardır ve içtenlikle teşekkür edip banyoya girer. Buzlu camdan silüetini izler, güzelliğine kısa bir an hayran kalır ama yüzleşemediği duygularla yüzünü çevirir. Model dışarı çıktığında ona tekrar teşekkür eder ve gülümser. Adam uzun süre gözlerini ondan ayırmaz ve onun 250 bin dolardan daha değerli olduğunu mırıldanır. Jessica ne kadar ettiğini sorar, bu da adamın yüz ifadesini değiştirir. Ama soruya cevap vermek yerine bileklerini tekrar kelepçeler ve arkasını dönüp gider. Bir geri dönüşte Amber, Jessica'ya her şeyini ödeyen, kirasından lüks tatillere kadar her masrafını karşılayan zengin bir adamdan övgüyle söz eder. Arkadaşına da aynı şeyi yapmayı düşünmesini söyler ama model hemen cevap vermez, düşünmeye başlar. Amber daha da ısrar eder, Von'la, yani onu aldatan eski erkek arkadaşıyla, kalmaktan daha kötü olamayacağını hatırlatır. Bekar kadın sonunda, sadece geçinmek için zengin yaşlı bir adamla flört etmeyi düşündüğünü ama şu anki hayatından memnun olduğunu itiraf eder. Jessica, ailesi olduğunu, kariyerinin yerinde olduğunu ve en önemlisi bir bebeği olduğunu söyler. İkili bu gerginliğini kahkahalarla bozar, kadehlerini tokuşturur ve yaşadıkları zorluklar içinde bir anlık neşe bulurlar. Güzel olmanın zorluklarıyla dalga geçerler ama bunu birer gurur madalyası gibi taşırlar. Sonra Amber, onları adeta tapan, basit adamların hayatlarını döndürdüğünü itiraf eder. Ama buna rağmen model, ne kadar parasız kalırsa kalsın, o yaşam tarzına bağlı kalmak istemediğini söyler. Günümüzde, Cuma günü Jessica, Dan'in karşısında oturmuş sessizce kahve içer. Adam, ne olursa olsun onu pazar günü gerçekleşecek etkinliğe götüreceğini söyler. Sanki sıradan bir şeyden bahseder gibi, yine daha önceki gibi onu bayıltması gerekeceğini belirtir. Jessica, yarı şaka yaparak, isteyerek gidebileceğini söyler ama Dan hemen bu fikri reddeder, çünkü bu, örgütün çalışma biçimine uygun değildir. Kadın da onu, hayatıyla ilgili çok fazla şey bilmesi nedeniyle takılır ve onu bir sapık olarak çağırır. Dan bunu düzeltir, bunun sadece görevle ilgili araştırma olduğunu söyler. Sonra aniden masa üzerinden ona küçük, askeri sınıf bir silah kaydırır. Jessica, tereddütle uzanır ama Dan hemen ona geri vermesini ister. Ardından silahı kendisi alır ve ona nasıl kullanılacağını öğretmeyi teklif eder. Dışarı çıkarlar ve gri öğleden sonra göğünün altında Dan ona bazı teknikleri sakin bir şekilde gösterir. Jessica onu takip eder ve kısa bir anlığına aralarındaki hava neredeyse normal hissedilir. Adam, silahı onun tutabileceğini söyler. Jessica tereddüt ederken, parmakları silahın etrafında sıkıca kenetlenir. Yüzünde bir anlık bir istek belirir, silahı adamın boynuna saplamayı hayal eder. Ama harekete geçemeden önce Dan silahı geri alır çünkü ne düşündüğünü çok iyi biliyordur.
Cumartesi günü Von, eski sevgilisinin kaybolduğu yere motosikletiyle geri döner. Orada başka bir modeli fotoğraflayan bir fotoğrafçıyı görür ama yaklaştığında adam rahatsız edilmek istemediği için onu uzaklaştırır. Yine de Von pes etmez ve çevreyi aramaya başlar, binanın köşelerini, çevresini tarar. Azmi sonuç verir, çamurun içinde Jessica'ya ait bir telefonu bulur ve onu yerden alır. Daha fazla iz bulmak isteyen Von, tekrar fotoğrafçıya döner ve bu kez daha kararlı bir şekilde sorular sorar. Kimlerin mekanı kiraladığını öğrenmek ister ama adam hiçbir şey bilmediğini iddia eder ve onu tekrar savuşturur. Von sinirle oradan uzaklaşır ama aklına bir fikir gelir, arkadaşı Ned'i arar ve bulduğu telefonu haklemesini ister. Ned kabul eder, bu yüzden Von doğrudan onun evine gider. Bu sırada ıssız evde Dan ve Jessica artık paylaştıkları yatakta sessizce uzanır. Dan konuşmaya başlar, örgütün kurallarını ve kadınları açık artırma için seçerken uyguladıkları sıkı prosedürleri anlatır. Model onu dinler ve sessizliği bozan bir şey itiraf eder, Zeki adında bir oğlu olduğunu söyler. Adamın tavrı bir anda değişir, sinirle tepki gösterir ve ona inanmaz. Onu manipüle etmeye çalışmakla suçlar ama Jessica gözyaşları içinde gerçeği söylediğini ısrarla savunur. Yine de ona inanmaz ve odadan çıkar, artık umursamadığını söyleyerek onu ağlayarak yalnız bırakır. Ned'in evinde Von nihayet telefonla gelir. Hacker, cihazın Jessica'ya ait olduğunu fark edince sinirlenir, çünkü Von'un onunla işinin bittiğini sanıyordur. Ama Von, onun kaçırıldığını ve yeraltı bir açık artırmada satılmak üzere olduğunu açıklayınca, Ned ilk başta tereddüt etse de, bunun onların tek şansı olabileceğini anlayıp yardım etmeye karar verir. Yine ıssız eve döneriz. Ned, Jessica'ya hala Al'dan bir haber alamadığını, eğer yarın öğleye kadar bir gelişme olmazsa, kaderinin mühürleneceğini söyler. Artık onu kurtarmak için yapabileceği başka bir şey olmadığını itiraf eder. Buna rağmen, onunla tanıştığı için mutlu olduğunu ve ona bol şans dilediğini belirtir. Pazar sabahı erken saatlerde Ned sonunda ağı aşıp Jessica'nın son mesaj attığı numarayı izler ve muhtemel konumu belirler. Onu zamanla yarıştığını hissederek hemen oraya gitmeye karar verir ve arkadaşını da ikna eder. Aynı sırada Dan, Jessica'ya geri döner ve ajansının sonunda fidyeyi göndermeyi kabul ettiğini ama Bitcoin ile ödenmesi gerektiğini söyler, çünkü diğer yöntemlerin çok riskli olduğunu düşünür. Model, bu teknik detaylar yüzünden özgürlüğünün gecikmesine sinirlenir. Artık başka çaresi kalmayınca, adamın ilgisini çekmek için cazibesini kullanır. Adamın gardı düşüp cezbedilince kadın harekete geçer, onu bıçaklayıp kaçmaya başlar. Kısa süre sonra Dan'in ortağı gelir ve yaralı adamı bulur. Kaçan kadının peşine düşer, ormana doğru ateş açar. Jessica ormanda daha derinlere kaçarken başka maskeli adamlarla karşılaşır ve hemen yön değiştirir. Aynı anda Von ve Ned, hız sınırını aştıkları için bir polis memuru tarafından durdurulurlar. Şüphelenen polis, her şeyi dikkatlice inceler ve böylece onların takibini geciktirir.
Ormanda, Dan'in ortağı yaralı adamı arabaya taşır ve Jessica'nın peşine düşmeye çalışır. Diğer yanda, eski sevgili ve arkadaşı sonunda tutsak kadının tutulduğu eve ulaşır. Yerde kan izleri bulurlar ama kadına dair bir iz yoktur. Başka bir yerde, Jessica ormandan çıkar ve yol kenarındaki bir bara ulaşır. İçeri girer, bir içki sipariş eder ve derin bir nefes alır. Artık özgürdür. Kaçışı haber olur, medya olayın gerçek mi yoksa kurgulanmış bir tanıtım mı olduğunu tartışmaya başlar.